Gecenin götüne rakıyı sürmüşler, nerede o kurt demiş.
Ha?
Öyle dur. <laughs> Çok hoş rakı. <laughs> Ben bu meradı içince sanki kafacığıma böyle oduncağa savrulmuşsun gibi olurum. Hiç kendime gelemem. 3-5 gün yattım bilirim bu merad yüzüne. Bir kere açtıydım, 3-5 gün yatmıştım, evet. Kastettiğim odun böyle bir odundu. Evet. Lüleburgaz'dan geldim. Bir sürttüreyim mi ya? Ha, cinsel münasebet.
Ne oluyor lan?
Lan sen yıkanmadın mı manda terli?
6 aydır sular akmayan yerde kokuluyor haliyle. Ulan sen geldiğimden beri temizlik temizlik beni deli mi edeceksin lan? Elimi boynumu boğazımı bir güzel yıkadım, daha ne istiyorsun?
Ama bak. Sen bunu, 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 bunları hop! O kirli gövdenle ne yapacağını sanıyorsun? Koklayamazsın bile. Hemen yürü git banyoya, öyle ikide birde de bağırıp çağırıp kafamın tasını attırma. Sırtına öflüklenmiş maymun dişi koyarım, façan zor toz kelloz olur. Ayağınla yemek yer, elinle götünü silersin, bitti.
Haso karısın be.
Eyvallah. Hadi anam, hadi yürü git banyoya hadi.
Hürmüz.
He.
Yiyeceğim seni.
Yersin be güzelim, hadi.
Su kuşu oldum ha.
Hoş, hoş, hoş. Kocacığım, kocacığım, kocacığım. Aman sen misin be?
Anacığım bu nasıl bir adam bolluğu? Gökten herif yağıyor vallahi. Bir benim kör olasıca yok içlerinde.
Sen geldin ya.
Av av.
Dolapta da mı adam var?
Av av.
Aman ben de onun için sana söyledim. Onu aşağıya indirelim diyecektim.
Av av.
Ay! Ay çıldıracağım, bu da kim şimdi?
Ay kekelediğine göre berber kocam.
Kaç kocan var kız senin?
Ay no.
Evet. Bir destur var mıdır acep?
Hürmüz kız.
Hasan'ım gelmiş.
Gir gir gir.
Hasan. Akıllı Hasan'ım gelmiş. Gel, gir içeri gir. Gel, gel, gel.
Hemen baba bana aç. Aç, aç, aç.
Açacağım, açacağım, içeride açacağım ben sana, gel.
Açıkla.
Fizul, akşam akşam nereye duruşlar?
Eve gidiyorum ula, eve gidiyorum eve.
Nereye?
Ne oldu ula, eli kafası dedi gene.
Oraya gitme.
Neden?
Oraya. Oo, oo.
Ula delirtme adamı da, senin yanında deli olacak ha buraya.
Hürmüz, havlu getir.
Bu da kim? Hürmüz açıkla.
Ay gel otur otur otur. Bu bizim paşanın hain evladı. Onu yatağa düşürdü zıbzı. Şimdi banyoda keyfi yerinde parasını aldı ya.
Ben sana bir şey soracağım Hürmüz.
Sar.
Bu konakta kaç tane Hürmüz var? Açıkla.
Şimdi bak. Paşanın damadının karısı, biz ona yengem diyoruz, o bir. Sonra Hacı Baba'nın kızı Hürmüz, adadaki, o iki. Bir de ben. Kaç etti?
Üç.
Ay çokmuşuz be.
Ortada bir karışıklık var Hürmüz.
Ay kim o ayol? Aa, hoş geldin ayol gel.
Selamun aleyküm. Kılavuz karısı.
İşte bu da damat.
Benim hürmüzüm nerede?
Tanıyorum ben bunu. Bana tıraşa gelmişti bu zibidi. <laughs>
Çıtır çıtır yemeğe geldim hani.
Aa, ne yavaş gel ayol.
Ula bir dakika.
Olur mu canım öyle şey? Hürmüz'ün akrabalarıyla dolu bir evde.
He, akrabalar mı?
Ha? İyi.
Ula bir tanışalım şunlarla da.
Ay dur, namahrem var, namahrem var.
Ula. <laughs>